Bu da yıkama tabancamız. Şöyle bir gelelim bak bak bak. Beni bir getir şu Merso'yu bir şöyle bir göstereyim abi. Bir güzelce yıkamaya başlayalım. Arkadaşlar sol alttan temizlik durumunu takip edebiliyorsunuz. Benim gibi benim kamera birazcık kapatıyor olabilir o kısmı. Şöyle ön camları temizleyelim abi. Camlar gerçekten çok kötü durumdaydı. Su bayağı bir gidiyor bak böyle arka kısma kadar gidiyor. Tabii şöyle kendiniz yön değiştirin ki yani daha hızlı bir şekilde yıkayabiliyorsunuz. Bak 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 bak. Tır yıkama var mı böyle bir özellik? Oh yıka yıka yıka. Başkan yıka. O kadar yol yaptık. Güzelce yıkayalım şöyle. Kamerayı da yıkayalım. Kamera gayet güzel duruyor. Bu tarafını yıkadık şimdi. Aman abicim şöyle diğer tarafa geçiyorum ben. Herkese selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate'deyiz. An itibariyle yepyeni bir güncelleme geldi. Uzun süreden beri hep birlikte bekliyorduk. Nihayet Truck Simulator Ultimate'e yeni güncelleme geldi. Efsane şeyler var arkadaşlar. Bu arada Bus Simulator Ultimate'de de süper bir güncelleme geldi. Bu videoya güzel bir beğeni bekliyorum sizlerden. üç bin beğeni gelsin. Aynı gün arkadaşlar sizlere Bus Simulator Ultimate videosunu da hemen paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Beğenilere basalım. Yepyeni özellikler gelmiş Truck Simulator Ultimate oynayacağız bugün. Öncelikle bu oyuna bakacağız. Hemen sizleri bilgilendireyim. Türkiye'de ilk kez Mercedes-Benz resmi lisansını almışlar arkadaşlar. Dünyada mobil kamyon oyunu olarak ilk lisans alan oyun şirketi olmuşlar arkadaşlar. Tebrik ediyorum gerçekten Zux Games'in ellerine kollarına sağlık, hayırlı uğurlu olsun. Resmi Mercedes-Benz araçları oyuna eklenmiş oldu. Oyuna efsane bir olay gelmiş ayrıca arkadaşlar. Hortumla araç yıkama özelliği gelmiş. Aracımızı çekeceğiz. Kendimiz hortumla yıkayacağız abi. Acayip bir şey. Truck Simulator Ultimate'te kendi garajımızda yıkayacağız arkadaşlar. Bus Simulator Ultimate'te de dinlenme tesisinde yıkanıyor görevliyle birlikte göstereceğim abi. Güzel beğeni bekliyorum sizlerden. Güncelleme detaylarını ben hızlıca söyleyeyim. Zaten söyledim. Resmi lisanslı Mercedes-Benz kamyonları eklenmiş. Mercedes-Benz Actros L eklenmiş. Mercedes-Benz'e özel showroom eklenmiş arkadaşlar. Hava sistemi güncellenmiş. Grafiklerde iyileştirme yapılmış. Garajda araç yıkama özelliği eklenmiş. Bakacağız. Ultra Damper Dorse eklenmiş. Bir de Mercedes-Benz Axor on sekiz kırk L S iki bin on beş eklenmiş. Bakacağız arkadaşlar. Garajımıza girdik. En son böyle kalmışız arkadaşlar. Kamyon satıcıları diye bir seçenek var bakın burada. Buraları böyle güncellemişler. Mercedes-Benz Showroom. Hemen bir showroom'a gidelim abi. E buradan yeni bir Merso alalım. Güncelleme ile oyuna eklenen Mercedes Axor'lardan bir tanesi bu. Axor on sekiz kırk L S dört çarpı iki iki bin on beş şeklinde geçiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere hızlıca. Şu anda Mercedes'in showroom'undayız. Bakın arkada teknolojisiyle Geleceğe yön verir şeklinde bir pankart mevcut. Şu şekilde aracımız güzel duruyor. Burada da iki bin yirmi üç model Actros L mevcut arkadaşlar. dört çarpı iki gördüğünüz gibi iki bin yirmi üç model efsane duruyor. Hemen ben bunu bir satın alayım. Yeni Merso gerçekten efsane duruyor arkadaşlar. Görüyorsunuz ön farları falan bayağı bir güzel şekilde yapılmış. Orijinal lisansı alındığı için Mercedes-Benz'in çok güzel bir şekilde oyuna aktarılmış. Yani tamamen gerçekçi bir şekilde oyuna eklenmiş. Burada aracınızı yıkamanız için bir seçenek var ama şu anda bunu kullanamıyorum. Çünkü aracım temiz. Güncelleme geldiği için aracım tertemiz abi şu anda. Bununla bir yolculuk yaptıktan sonra yıkayabiliyorum. Onu göstereceğim sizlere. Sizlere garajda araç yıkama özelliğini göstereceğim. Volvo'yu bulabildim. Bayağı bir kirli. Aracınızı yıkayabilmeniz için aracınızın kirli olması gerekiyor. Yoksa yıkayamıyorsunuz. Bakın burada tuş var. Ona bastık. Şimdi ekranımız değişecek ve elimize hortumu aldık. Abi suyu da açtım bu şekilde. Bak şurada animasyonu var arkadaşlar. Tabii ben bilgisayardan oynadığım için bu şekilde kendiniz yıkayabiliyorsunuz. Bunu zaten sürekli videolarda söylüyordum. Şu araçları garajda yıkayabilme özelliği olsa keşke diye söylüyordum. E çünkü ben video çekiyorum, camlar kirli, her şey kirli abi, olmuyordu. Evet, temizlik durumu sayacı da var altta. İnşallah kameramız kapatmıyordur. Şöyle güzelce bir yıkayalım. Lastiklerine kadar her tarafı böyle güzel güzel yıkayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hareket ediyorum tabii, ben biraz zorlanıyorum yıkarken. Hop buradan suyu kapattık. Bak abi bak. Ha, bunu tabii istediğim yere çekebiliyor muyum böyle? Süper. Suyumuzu açalım tekrardan. Açılsın abi su. Tabii şunu şöyle tutmak lazım. Bak bak. yüzde elli üçünü temizledik. Tertemiz oldu. Şimdi Mercedes'le bir yolculuk yapacağım. Ondan sonra Mercedes'i de bir yıkarız tabii ki de. Bak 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 bak. Oo, şöyle plakayı da yıkayalım güzelce. yüzde altmış altı oldu. Diğer tarafına geçmem gerekiyor yavaştan. Şöyle yavaştan geçelim abi. Bu özellik gerçekten şahane olmuş. Valla pis pis çıkıyorduk yollara. Şöyle yaklaşalım, detay yapalım biraz lastiklere. yüzde seksen yedi, hadi bitir abi artık. Tamam, gerisini de kendin yap işte. doksan beş. Tamam oğlum yüz işte hadi. Yani bir yerde kir kalmayacak abi. Sistem dikkat ediyor bak. Kir kalmayacak abi bak. Heh. Evet, çekici temizlendi. Görüyorsunuz tertemiz oldu abi. Tertemiz bak. Şöyle lastiklerini de kendimiz temizleyelim. Abi temizlenmezse sıkıntı. Şu an tırımız temizlendi. Suyumuzu kapatıyoruz. Şuradan çarpıya basıyoruz. Ve bu ekrana geldiğimizde çekicimiz tertemiz. Yeni Mercedes'imize bakalım. Yük alalım. Bir yere götürelim ve tırımız kirlensin, bir daha yıkayalım. Bakın tırım şimdi temizlendi ya, buradan bastığımda yıkayamıyorum. Çünkü aracımız artık temizlendi.
Sadece kirli araçları yıkayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Hava sistemi güncellendiği için şuraya bir bakayım dedim arkadaşlar. Açık hava, az bulutlu, bulutlu, hafif yağmurlu, yağmurlu, sağanak yağışlı, sulu kar, karlı, kar fırtınası, sisli, yoğun sisli, toz fırtınası. Galiba toz fırtınası bildiğim kadarıyla yoktu. Yeni eklenen seçenek galiba toz fırtınası. Ama ben Mercedes'imizin bir gün yüzüne güzel bir şekilde çıkması için açık hava seçiyorum. Oyna diyelim. Oyunumuz yüklendi. Tır gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Detayları videoda ne kadar iyi görebiliyorsunuz bilmiyorum ama videoyu dört K izleyin. Farlar falan bayağı bir değişmiş. Güzel olmuş. Şöyle sis farları falan çok güzel bir şekilde, net bir şekilde yanıyor. Motoru bir çalıştıralım. Farlar bu şekilde arkadaşlar. Gündüz ledleri çok güzel yanıyor. Şurada ışık detayları mevcut. Sinyalimizi açalım. Sinyal bu şekilde. Sağ sinyale bakalım. Böyle. Sol sinyale bakalım. Bu şekilde arkadaşlar. Sinyaller falan on numara. Arkalar kayar şeklinde yanıyor bakın. Şöyle fren yaptığımızda da bu şekilde. Ya gerçekte nasılsa oyuna da o şekilde aktarmışlar. Gerçekten lisans almak kolay bir iş değil. Özellikle de mobil oyunda bunu almak hiç kolay değil. Mobil oyunları biliyorsunuz boyutları düşük olmak zorunda ve bazı şeylerden feragat etmeleri gerekiyor bu boyutunu küçültmek için. Yani ve bu konuda da lisans almak gerçekten mükemmel bir şey. Evet. İçi tamamen yenilenmiş aslında, daha net bir hale gelmiş görüntü olarak. Bazı şeyler okunamıyordu. Özellikle şu göstergelerdeki şu çizgilerde sıkıntı vardı. Onları düzeltmişler. E tabi lisans alınca bazı detayları düzeltmek gerekiyor. Hatta ben şöyle bir koltuk ayarı da yapayım biraz. Evet, şöyle koltuk ayarımı da yaptım. Umarım şimdilik güzel olmuştur. Haydi bakalım. Yavaştan bir yola çıkalım. Ben Mercedes'te çok fazla sürüyordum biliyorsunuz. O yüzden her detayını biliyorum neredeyse. Şöyle döneceğim abi. Tabii ben sinyal kullanmam abi. Bende sinyal yok. Arkadaşlar bu oyuna güncelleme geldi. Şu an bol bol devamı gelecek. Bilginiz olsun. Yeni güncellemeler de gelecek. Takipte kalın. Lux Games bunun arkasını bırakmaz abi. Başladı mı devam eder. Tren yolunu aldı bizi. Biraz toza toprağa sokayım. Şu yükü atayım. Hemen yıkatacağım. Kendim yıkayacağım yani. Yıkatmayacağım. Yanlış olmasın. Durduk. Tırımız iki bin yirmi üç model Mercedes-Benz Actros arkadaşlar. Şu farların keskin duruşu ve bakışı gerçekten muazzam duruyor. Bakın bu şekilde değil de güncellemeyle eklenmiş son model Mercedes-Benz arkadaşlar. Kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. dokuz yüz kırk bin ya da yetmiş bindi galiba fiyatı.
Almak isterseniz haberiniz olsun. Mercedes-Benz showroom'undan alabilirsiniz. Oyuna da showroom'unu eklemişler Mercedes'in haliyle. Normal olarak eklenmiş. Güzel olmuş. Biraz şöyle toprağa mı girsek ya? He? Şöyle biraz toprağa falan gireyim. Az bir mesafe gideceğim. yüz bir kilometrelik bir yolumuz var. Çok uzağa bilerek almadım arkadaşlar. Haydi sal da gidelim mi oğlum? Tabi dörtlü açıyorsun. Yol kapalı, gidemiyoruz. Bakalım başka söylemeyi unuttuğum bir şey var mı? Dediğim gibi arkadaşlar bu videoya, Truck Simulator Ultimate videosuna güzel bir beğeni atıyorsunuz abi. üç bin beğeni gelir gelmez aynı bugün. Bak bugün yapıştır bin beğeni gelsin ya. Hadi sorun değil. bin beğeni abi, bu videoya beğeniyi yapıştır. Güzel bir izlenme, güzel yorumlar gelsin. Hemen akşamına da Bus Simulator Ultimate, yani Otobüs Simulator Ultimate'in yeni çıkan güncellemesini sizlere paylaşıyorum. Bu video ile birlikte geldi. Yani şu an Truck Simulator Ultimate'e gelen güncelleme ile birlikte geldi. E ben bu videoyu size anca sabaha falan yetiştiririm. Şu an ya gecenin karanlığında bu videoyu çekiyorum sizlere arkadaşlar. Haberiniz olsun. Güzel bir beğeni bekliyorum. İnşallah sabah saatlerinde bunu izleyeceksiniz. Akşama doğru da Bus Simulator Ultimate videosunu sizlere paylaşmayı düşünüyorum. kırk beş kilometrelik bir yolumuz kaldı. Hiçbir yere girmeyeceğim, hiçbir yere sapmayacağım. Tamamen aracım inşallah kirlenir birazcık. Bakın burada bir tamir istasyonu var. Oo, Mercedes-Benz showroom yapmışlar abi buraya. Tamir yeri de var. Bakın şöyle göstereyim abi, yavaş geçelim. Mercedes-Benz kamyon bayi. Burada servis var arkadaşlar. Servise girince bir şey oluyor mu? Merak ettim, bir gideyim. Dur ben kaçırdım onu. Bilseydim daha erken girerdim. Şuradan bir artık birazcık yolu şey yapacağız. Bir güncelleme geldiyse her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben severim. Servise geldik, bakalım tamir edecek mi? Ne olacak? Evet, servis burada, tamama basıyorsunuz. Tamir işlemi yapıyor arkadaşlar. Herhangi bir hasarınız varsa, bir yere çarptıysanız. Kamyon bayi Mercedes-Benz. Burada da showroom'da bir tır mevcut arkadaşlar. Onu sergiliyorlar. Son model bir tırımız mevcut. Burada da park etmiş Mercedes-Benz'ler mevcut. Bu şekilde güzel olmuş abi. Ya oyuna böyle bir şeyin eklenmesi gerçekten mükemmel olmuş. Vallahi darısı artık diğer lisansları diyelim. Zuuks Games gerçekten büyük bir şeyi başarmış. Kendilerini kutluyorum, tebrik ediyorum. Ayrıca bizleri de dinledikleri için oyuna eklenmesi gereken şeyleri söyleyip yorumlara yazdığımız, söylediğimiz videolardaki cümlelerimizi dikkate aldıkları için buradan çok teşekkür ederim. Yorumları yazmayı unutmayın ama bu oyunun mobil bir oyun olduğunu unutmayın arkadaşlar. Böyle abartı, ütopik şeyler istemeyin. Bakın ben ne dedim mesela, keşke tırımızı garajda yıkayabilsek. Camlar kirleniyor. Ben o videoya pis başlamak istemiyorum diyordum. Adamlar duymuş bunu. Hadi onu geçtim. Bir de kendimiz manuel yıkıyoruz abi. Mükemmel bir şey ya. Kendin yıkıyorsun. Vallahi daha ne olsun. yirmi iki kilometremiz kaldı. Hop. Başkan hiç bakmıyor sağına soluna ya. Şu içeriden bir sinyal verelim. Başkan sen bana yol vereceksin mi? Vermiyorsun, o zaman biz geçeriz. Çünkü biz Merso'yuz. Merso.
Hadi bakalım. Biraz dorse sürttü. O kadar olacak abi. Bayağıdır oynamıyoruz yani haliyle. Bu arada gidişi falan güzel. Aynı galiba. Gidişinde bir ekstra bir durum sezmiyorum açıkçası. Ya dediğim gibi göstergeler bana daha çok net geldi. Şu detaylar daha çok net geldi. Kamera detayı çok güzel. Belki sizde daha farklı olabilir ama benim ayarlarım fantastik, haberiniz olsun. Bakın camlar da pislenmeye başladı. Şimdi bu dorsemizi teslim edelim. Bu arada ultra damper dorseyi ben bulamadım. Ne almam lazım? Onu bilenler yoruma yazmayı unutmasın. Ayrıca açıklama kısmında Türkiye'nin en büyük Truck Simulator Ultimate grubu mevcut. Ayrıca orada Otobüs Simulator Ultimate ile ilgili de konuşabilirsiniz. Özlemişim bu oyunu. Vallahi özlemişim arkadaşlar. Zux Games yapıştırsın güncellemeleri, bol bol oynarız ya. Ya çok kirlenmemiş ama lastikler olsun, ön cam olsun birazcık kirlenmiş. Şöyle durduk. Buraya park et diyor. Ters mi ettik? Heh, tamam, şimdi oldu. Buradan mutlaka reklam izleyip altınızı alın. Eğer altın yoksa altın kazanmak biraz daha zor oluyor bu oyunda. Her zaman söylüyorum zaten. Altın buradan rahat kazanabiliyorsunuz yükünüzü teslim ettikten sonra. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim yıldızlar için. Sağ ol. Garaja geliyorsunuz. Çekicilerin bölümüne giriyorsunuz. Daha sonra buradan yıkamak istediğiniz tırı seçiyorsunuz. Göster diyorsunuz. Göster dedikten sonra tırınız eğer pisse zaten buna tıkladığınızda bu şekilde bir animasyonla sizi yıkama bölümüne böyle atıyor arkadaşlar. Bu da yıkama tabancamız. Şöyle bir gelelim bak bak bak. Beni bir getir şu Merso'yu bir şöyle bir göstereyim abi. Bir güzelce yıkamaya başlayalım. Arkadaşlar sol alttan temizlik durumunu takip edebiliyorsunuz. Benim gibi benim kamera birazcık kapatıyor olabilir o kısmı. Tabii şöyle hareket edemiyorum ki ben W A S D'ye basıyorum ama buradan. Şöyle ön camları temizleyelim abi. Camlar gerçekten çok kötü durumdaydı. Su bayağı bir gidiyor bak böyle arka kısma kadar gidiyor. Tabii şöyle kendiniz yön değiştirin ki bak şöyle yapalım. Yani daha hızlı bir şekilde yıkayabiliyorsunuz. Bunu yarımda, yarıda bırakırsanız pis kalıyor, haberiniz olsun. Yani tamamen yıkayın abi. Güzelce yıkayın oğlum. Bak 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 bak. Tır yıkama var mı böyle bir özellik? Oh, yıka yıka yıka. Başkan yıka. O kadar yol yaptık. Güzelce yıkayalım şöyle. Kamerayı da yıkayalım. Kamera gayet güzel duruyor. Bu tarafını yıkadık şimdi. Aman abicim şöyle diğer tarafa geçiyorum ben. Zaten rengi değişiyor, görüyorsunuzdur. Şöyle lastikler olsun, rengi değişiyor. Nereye kaldı oğlum pis? Daha yüzde altmış beş. Bir yeri pis, ben bunun göremiyorum ha. yüzde altmış sekiz oldu. yetmiş iki oldu. Lastikler mi kirli? Oğlum neresi kirli bunun? Arka mı? He, şuraları yıkayalım. Tamam tamam yıkıyorum. Dur abicim dur. Oo. Allah bir ton su akıttık ama. seksen altı. Şu ön tarafına iyi su tutalım. Oğlum tavana yetişemiyorum ki. Tavana şöyle fışkırtayım bari.
Tamam, seksen dokuz oldu. Oğlum bir yer, bir yer pis galiba. doksan oldu. Dur bakalım. Bir yer kirli galiba arkadaşlar. Ben o bir, o bir yeri bulacağım. Şu lastikler mi şöyle? Tamam. doksan iki. Tamam oğlum, daha nereye yıkayayım? doksana. Oğlum su bitti daha. Haydi bakalım şuraları da yıkayalım. doksan sekiz. Yıka abi lastikler. Tamam. Süper. doksan dokuz. Şöyle bir. Şöyle yaptık mı? Tamam şöyle. He. Tamam, yüzde yüz. Tertemiz oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Çekici temizlendi arkadaşlar. Oğlum çok iyi. Arkadaşlar güncelleme güzel olmuş. Zux Games'i bir kere daha tebrik ederim. Mercedes-Benz lisansı hayırlı uğurlu olsun. Oyunda görmek istediğiniz özellikleri yorum kısmına yazmayı unutmayın. Zux Games yapımcıları yorumlarımızı dikkate alıyor arkadaşlar. Videolarımızı takip ediyorlar. Bilginiz olsun. Bu videoya çok güzel bir beğeni bekliyorum erken saatlerde arkadaşlar. Hemen bin iki bin beğeni yorumları yapıştırın. Bus Simulator Ultimate yani Otobüs Simulator Ultimate'de gelen güncellemeyi sizlere çekeceğim. Orada da otobüsü yıkayacağız ama orada otobüsü kimle yıkayacağız? Dinlenme tesisindeki görevliyle yıkıyormuşuz. Ona da bakacağız. Bu videoya çok güzel beğeni bekliyorum. Ondan sonra akşama doğru da Otobüs Simulator Ultimate videosu gelecek. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Oğlum cillop oldu lan.